Selam dostlar. Bugün günlerden 24 Aralık Pazar. Yağmur dinmesinin ardından Sinop Karakum sahiline somon balığı avına geldim. Şansımı deneyeceğim. İnşallah bir şeyler yakalarız. Hava bayağı sert. Burada şu köşe küçük iskele tarafı rüzgar almıyor. Orada nasibimi deneyeceğim. Takımlarımı hazırladım. Hamurumu kancama taktım. Burada kuruluk bir yer var. Onun altındayım. Bugün yine kendi yapımım olan Ufuk Mutaf hamurlarıyla avlanacağım. Sizlerin de beğenisine sunmuştum bu hamuru. Güzel avlar yapıyor. Başarılı sonuçlar elde ediyor. Geçtiğimiz sezondan beri. Herkese rastgele diyorum dostlar. Kamışım yine Daiwa Legalis 1.12 gram atarlı 2.44 santim. Makinem Daiwa Exceler 2500'lük. Kullandığım takım daha önce de göstermiştim. Şurada klipsten sonra yarım metre bir metre civarında bir beden yapıyorum. Burada Daiwa Prorex veya Tornamet misineden yapıyorum. 0.26 mm florokarbon görünmüyor. Kancam Owner 2 numara yaylı kanca. Ben hazırım. İnşallah bir şeyler çıkar, sizlerle paylaşırız. Avınız daim, iğneniz keskin olsun dostlar. Balık tutarsam videonun devamını ekleyeceğim. Takipte kalın. Ufuk Mutaf YouTube kanalım. Abone olmayı unutmayınız. Sinop Balık Avları Facebook grubu kurduk. Oraya da tüm balıkçı dostları beklerim. Balık tutarsam videonun devamını ekleyeceğim. Görüşmek üzere. Evet dostlar, 24 Aralık Pazar ilk atışa balık aldım. Yemin ederim ilk atışa aldım bak. <laughs> Hadi be, kurtuldu, gördün mü? <laughs> Gördün mü? Abi böyle bir şey olmaz ya. Arkadaşlar bir saldırı aldım. Umarım devam eder ve aldım. Aha, ben sana demedim mi bu? Gel bakalım. 24 Aralık Pazar arkadaşlar. İlk balığımı ilk atışta almıştım, kaçırdım. Oo güzelsin, gel. Gel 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 gel. Umarım bu kaçmaz. Gel buraya. Gel bakalım, gel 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 gel. Hop. Ah. İbrahim buraya gel, buraya. <laughs> Evet dostlar. 24 Aralık Pazar. Ufuk Mutaf hamurları iş başında. İbrahim kardeşim bugün fazla mera gezmiş. <laughs> Geldim ilk atışta bir balık aldım. Onu kaçırmıştım. Ardından ikinci balık çantada. Darısı peşinde olan herkesin başına arkadaşlar. Rastgele. Evet dostlar, bir saldırı daha alıyorum. Umarım devam eder. Hadi. Hadi. Aldım ama. <laughs> İbrahim görüyor musun kardeşim, bak hiçbir şey affetmiyor bu abi. <laughs> Evet. Kaya balığı aldık. Yani Ufuk Mutaf hamurlarına vurmayan bir şey yok arkadaşlar. Şöyle hamuru da görebiliyorsunuz. Herkese rastgele. Şimdi bunu suya iade edeceğiz. Görüşmek üzere. Selam dostlar. Günlerden 24 Aralık Pazar demiştik. Sinop Karakum sahiline geldim yağmur sonrasında. İlk etapta yemlememi yaptıktan sonra ilk atışta bir balık kandırdım. Maalesef balığı kıyılatmak nasip olmadı. Daha sonrasında 3-5 atıştan sonra 40 santimlik güzel somonu aldım. Balıklar çok iri değil. Sezon yeni başladığı için İnşallah ileride daha irilerini de tutacağız. Küçük balıkları zaten geri suya iade ediyoruz. Bu balık limitlere uyuyor. Güzel de bir balık. Porsiyonluk. Bunu alıkoydum. Darısı oltası suda olan herkesin başına inşallah. Balığı sizlerin de bildiği gibi Ufuk Mutaf hamurlarıyla alıyorum. Kendi yapmış olduğum. Sizlere de şiddetle tavsiye ederim. Temin etmek için 0544 465 03 72 numaralı telefondan bana ulaşabilirsiniz. Avınız daim, iğneniz keskin olsun arkadaşlar. Herkese rastgele.